İyi günler sevgili vatandaşlar, sevgili arkadaşlar. Ben Urfa Yörem Baklavaları Yönetim Kurulu Başkanı olarak Mehmet Arslan bu açıklamayı yapmak zorunda kaldım. Ve sizinle yol yürüdüğümüz bu 25 yıllık hayatımızda kesinlikle bugüne kadar herhangi bir katkı maddesi veya herhangi bir kurtlu, böcekli ceviz yedirmedik. Yedirmeyiz de inşallah. Bizim almış olduğumuz cevizler natürel ve mixtir. Ekranda göründüğü gibi. Biz bugüne kadar vatandaşlarımızla yol yürüdük. Arkadaşlarımızla yol yürüdük. Urfa Yörem ailesi olarak biz yol yürüdük. Gıda mühendisinin denetiminde olmayan herhangi bir yumurta olsun, tuz dahi onun da denetiminde indiriliyor. Yağ onun denetiminde indiriliyor. Sade yağ, sizin deyiminizle tereyağı onun denetiminde indiriliyor. O denetlemeden, raporunu tutmadan bu tesise herhangi bir şey girmez. Adı geçen cevizler 3 ton olarak biz onları ayırdık zaten iade deposuna, sevgili Sema Hanım'la bizim gıda mühendisimizle beraber onu ayırdık, iade deposuna kaldırdık. Hiçbir gün kullanmadık onu, kullanmayacağız da ve iade faturamızı kestik. İlgili firmaya gönderdik, tedarikçi firmaya gönderdik ve onunla beraber yaptığımız yazışmalar da var, hazırdadır. Bunlar bizim için o gün için gelen zabıta ekipleri ve tarım ilçe müdürlüğü bunları basmışlar, iade deposunu göz ardı etmişler, onu görmemişler, görmemezlikten gelmişler ve sosyal medya ağına düştük. Ve biz bugüne kadar kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir art niyetle ve herhangi bir katkı maddeli malzeme size sunmadık. Çok cüzi bir kar marjıyla size hitap ediyoruz. Biz 2000'den bu yana bir slogan ürettik. Bu sloganla beraber uygun baklavayı üretip size gönderdik. Az kar marjıyla uygun baklava üretip size gönderiyoruz. Herkes baklava yiyebilsin diye bir slogan yaptık. Ve Allah'a çok şükür bu gölümüz de mayayı tuttu. Ama şu anda çekemeyen arkadaşlarımız var. Bunlar da bizi şikayette bulundu. Ve sosyal medya ağında 3 ton olarak depomuzdan alınan ceviz 11 ton olarak servis edildi. Biz bunları kesinlikle kabul etmiyoruz ve bunları incelemeden kaldırılmasını talep ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, bugüne kadar biz ne kadar yol yürüdükse sizinle beraber yol yürüdük ve kendimizin yememiş olduğu bir malzemeyi kesinlikle kimseye yedirmiyoruz ve yedireni de kınıyoruz. Hijyen bir ortamda, tertemiz, bizim ekranda göründüğü gibi kazanlarımız, 2 tonluk şerbet kazanlarımız ve Türk şekeri kullanıyoruz. Herhangi bir yurt dışından gelen şekeri de kullanmıyoruz. Bunun yanında Üretim tesisimiz hijyen bir ortamdır. Natural mix ceviz kullanırız biz. Ve yanındaki fıstıkları da gösterdiğimiz gibi bazı arkadaşlar diyor ki bunlar bezelyedir. Kesinlikle bezelye bir sebzedir. Bu sebze de sadece olursa börekleri olur. Baklavaya da üretilmez. Hani bir söz var ya, çamur at izi kalsın diye. İşte şu anda biz de o üzerimizdeki çamuru temizlemeye çalışıyoruz inşallah. Ve siz sevgili halkıma saygılarımı sunarım. Ve sözü Sema Hanım'a, gıda mühendisimize bırakıyoruz.
Merhaba, yaklaşık 3 senedir Urfa Yörem Baklavalar ailesinde gıda mühendisliği görevimi icra etmekteyim. Buraya gelen herhangi bir ürün, ham madde, yağ olsun, un, şeker, ceviz, fıstık benim gözetimim altında olmadan üretime çıkarılamaz. Üretimden de sizin sofralarınıza gönderilemez. Az önce Mehmet Bey'in de açıklaması üzerine biz bu suçlamayı kesinlikle kabul etmiyoruz. Sizlere de bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz.